Derya, ben senden çok...
Ceyhun açıklayabilirim. Vallahi açıklayabilirim Ceyhun.
Lan! Senin kahküllü orada bak. Yalnız başına takılıyor.
O yalnız değildir ya. O Fino buralardadır. Gelir şimdi.
Aman bize ne ki? Bizi hiç ilgilendirmiyor ki. Ya mahallenin dibine açılan mekana bak ya. Devam devam. Ben şat atmaya gidiyorum.
Tamam.
Aa, hayırdır? Alemleri akmışsınız kuzen. Hı?
İşte sen ne yapıyorsan biz de aynısını yapıyoruz.
Ay o kadar mekan varken neden burası acaba? <laughs> Bizi takip ettiniz değil mi? Hı.
Sana bir şey diyeceğim.
Hı.
Sen niye kendini bu kadar önemli zannediyorsun ki? Karlos gel dedi, geldik işte.
Bir şat. İki de karıştır.
Gel dedi, geldik işte.
Ha.
Dün niye gelmedin? Ya niye gelmedin söylesene.
Dün gelmedim çünkü...
Tamam. Hiçbir şey söyleme. Şu gözündeki ateşten birazcık da yüreğinde olsa keşke. Sadece sen bana böyle baktığında kendi göz rengim ortaya çıkıyor biliyor musun? Yani ben çok içmedim. Yani içtim de öyle çok içmedim. Neyse ne. Zaten artık Ela yok. Gri var.
Yavrum, ya Ceyhun, Ceyhun a- ağırdan al, ağır. Hadi annem içme.
İç onu.
İçmeyeyim.
İç onu. Geç. Anne. Kaç tane adam annesiyle böyle bir gece... Anne biz kaç kişiyiz anne biz kaç kişiyiz anne?
Sıkıldık evde. Sıkıldık, kızlarla dışarı çıkalım dedik, buraya geldik, siz de tesadüfen buradamışsınız. Dünya küçük, ben ne yapayım?
Anne. Anne.
Yeter be, bağırma dana gibi bağırma. Seni düşündüğümden kıza yine abuk subuk yakalanacaksınız, abileri ortalığı ayağa kaldıracak dedim. Oğlum bak bu Nevizadeler hassas insanlar diyorum, anlamıyorsun. Hadi alalım kızı götürelim evine bırakalım, hayırlısı böyle.
Hayrı mı kaldı anne? Hayrı mı kaldı? Bir gece kendimiz ayıralım dedik. Bir geceyi kendimiz ayıralım dedik. Anne da geliverdin, her yere geliyorsun anne. Anne al seninkileri de şimdi defolun buradan. Hadi anneciğim, hadi yavaş yavaş, hadi anne.
Merhaba.
Merhaba.
Biz seninle tanışıyoruz mu bir yerden?
Vallahi ben hiç çıkaramadım.
Kaça gidiyorsun bakayım sen?
Okul yeni bitti.
Bak şimdi, okulda öğrendiğin ne varsa hepsini unut. Eyvallah. Gel benimle.
Ya Ferdi bir şey söylemeyecek misin?
Ben burada olduğum sürece aşk meşk yok. Anladın mı Ferdi? Derya yüzünden Ceyhun'la bir daha karşı karşıya gelirsen, kıskanırsan onu gönderirim ekipten.
Bak Derya.
Tamam ben o gün gittim Ceyhun'a vurdum. Ama hiçbir şey senin düşündüğün gibi değil, tamam mı? Senle benden hiçbir şey olmaz. Tamam.
Ceyhun, ne dedim ben sana? Bak gelmiş abileri, hiç kızı sahipsiz bırakırlar mı? Bırakmazlar. Söylüyorum ben sana, bu Nevizadeler hassas insanlar yavrum. Hadi kızı alalım, efendi gibi götürelim evine. Hadi kurban olayım.
Allah aşkına Şehriban abla, sizin burada ne işiniz var ya?
Saat kaç? Saat kaç? Biz Ferdi e, teyzem beni Ceyhun aradı. Anne dedi, geç oldu dedi. Hadi dedi, gelin dedi. Derya'yı da alalım dedi, eve gidelim dedi. Ondan geldik biz böyle buraya.
Ya Şehriban abla, madem geldiniz eğleneceğiz bugün. Hadi, hadi gel Ceyhun.
Sıkıntı yok Şehriban abla, sen eğlenmene bak. Götür onları da güzelce eğlenin, tamam?
Ya Ferdi, sen ne kadar çok benziyorsun babana. Böyle yakışıklılığı ondan almışsın. Ee, nerede Kandemir?
Vallahi bilmiyorum ki ya.
Aa Fatma teyze. Sen ne yapıyorsun burada ya? Gel gel. Nasıl gidiyor?
Kuzen ben kaçıyorum o tarafa, gel.
Geldim geldim. Şş, bana bak. Buraya buraya. Oğlum saçmalama bak. Mahalleden bir gören olur, laf eden olur. Oturmamız lazım.
Hadi kurban olayım. Hadi gidelim, çok geç oldu saat. Bana da bir başım döndü. Hadi Fatma, hadi. Hadi kızım, hadi, hadi yavrum. Hadi Derya. Hadi. Fatma torbana.
Elif'ciğim nasıl, beğendin mi akvaryumu?
Çok güzeldi. Bir daha gider miyiz?
Hadi anneciğim, evde konuşuruz.
Sanem!
Kandemir, senin ne işin var burada?
Bana bunu nasıl yaparsın?
Leş gibi içki kokuyorsun. Çabuk git buradan yoksa polis çağırırım.
Elif kime baba diyor Sanem? Kim bu? Bana bunu nasıl yaparsın? Elif benim kızım, anlıyor musun? Elif benim kızım!
Lütfen git buradan.
Ne oluyor burada?
Git lan!
Ne diyorsun lan sen?
Ulan! Elif benim kızım! Benim kızım!
Burası.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?